Çağrı cihazları bir dönemin vazgeçilmez iletişim araçlarından biriydi. Alfanümerik ya da sesli mesajları kablosuz bir şekilde alıp görüntüleyen bu cihazlar, özellikle acil durumlarda ya da sürekli ulaşılabilir olmanın hayati önem taşıdığı işlerde kullanılırdı. Mesajların cihaz sahiplerine ulaşması geniş bir çağrı ağı üzerinden sağlanırdı. Peki birine mesaj göndermek istediğinizde ne yapmanız gerekirdi? O zamanlar bir operatörü arar, abonenin numarasını verirdiniz ve mesajınızı dikte ederdiniz. Sonrasında mesajınız hızlıca karşı tarafa iletilirdi. Basit ama etkili. Bu cihazların hikayesi bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar uzanıyor. Alfred J. Gross'un telefon çağrı sistemine aldığı patent bu teknolojinin temellerini attı. Ardından bin dokuz yüz elli altıda Motorola devreye girdi ve dünyaya ilk çağrı cihazını sundu. Başlangıçta hastane personeli ve yöneticiler gibi her an ulaşılabilir olması gereken kişiler tarafından kullanılan bu cihazlar kısa sürede daha geniş bir kitleye hitap etmeye başladı. Çünkü kim istemez ki anında ulaşılabilir olmayı? Çağrı cihazlarının çalışma prensibi de aslında oldukça basitti. Mesajlar bir çağrı merkezi aracılığıyla alınır ve doğrudan cihazınıza iletilirdi. Gönderenin yapması gereken tek şey abonenin numarasını bilmekti. Ancak her teknoloji gibi çağrı cihazlarının da güvenlik açıkları vardı. Mesajlar kimi zaman istenmeyen kişilere ulaşabilir, bu da tehlikeli durumlara yol açabilirdi. Bu tür sorunlar çağrı cihazlarının güvenliğini yeniden düşünmeye zorladı. Teknoloji geliştikçe güvenlik önlemlerinin de paralel olarak artırılması gerektiği bir kez daha gün yüzüne çıktı. Düşünün, elinizde bir telefon var, şu an bir mesaj gönderiyorsunuz ya da bir video izliyorsunuz. Aslında bu cihaz sadece size iletişim kurma imkanı sunmuyor. Aynı zamanda kim olduğunuzu, nerede olduğunuzu, hatta ne sevdiğinizi bile bilen bir araç haline gelmiş durumda. Kulağa distopik geliyor, değil mi? Ama gerçek şu ki teknolojinin bizi özgürleştirdiğini düşünürken aslında başka bir yönden sınırlanıyoruz. Ve bu sınırlamayı fark etmekte bile zorlanıyoruz. Şimdi akıllı telefonunuzu düşünün. Telefon sinyalleri sayesinde görüntülü konuşma yapabiliyorsunuz, sosyal medyada dolaşıyorsunuz, borsa işlemleri yapabiliyorsunuz. Hayatınızı kolaylaştıran bir araç gibi görünüyor. Ama bu cihazlar yalnızca bize izin verilen sınırlar içinde hareket etmemizi sağlıyor. Peki bu sınırların ötesinde neler oluyor? Lübnan'da yaşanan olaylara bakalım.
Teknolojik cihazların kontrol edilerek birer silaha dönüştürülebildiğini gördük. Ellerindeki sinyalizasyon sistemleriyle cihazları uzaktan patlatabiliyorlar. Şimdi durup düşünün. Telefonlarımıza, arabalarımıza, evlerimize gönderilen sinyallerle hayatımız kontrol altına alınabilir mi? Yanıt korkutucu bir şekilde evet. Geleceğin dünyasında elektrikle ve G P S ile donatılmış araçlar neredeyse her araç üreticisi için zorunlu hale gelecek. Bu sistemler ilk bakışta hayatı kolaylaştıran özellikler sunuyor gibi görünebilir. Ama aynı zamanda her adımımızı izleyebilecekleri birer takip cihazı olma potansiyeline sahipler. İran Cumhurbaşkanı'nın ve merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopter kazaları bu sinyalizasyon sistemlerinin bilinçli olarak kullanıldığının güçlü birer işareti olabilir. Peki ya daha fazlası? Yakın gelecekte herkesin vücuduna bir çip yerleştirilmesi zorunlu hale gelecek. Ben takmam diyebilirsiniz. Ama çip olmadan bilet alamayacağınızı, banka işlemi yapamayacağınızı ya da sağlık hizmetlerinden yararlamayacağınızı düşündüğünüzde bu kaçınılmaz gibi görünüyor. Yeni dünya düzenine hoş geldiniz. Artık her nefesimiz, her adımımız kontrol altında olabilir. Peki bu kontrol kimde? Teknolojinin hayatımızı nasıl değiştirdiğini, özgürlüklerimizi nasıl yeniden tanımladığını fark etmenin zamanı geldi. Sorun şu, tarafınızı seçtiniz mi?